Aloe ürünlerini üretmek hızlı eller ister.
Yaprağın dikenleri vardır. Büyüdükçe daha çok diken ortaya çıkarır.
İyi bir bıçak.
Günlük olarak çalışanların her biri yaklaşık üç bin ila üç bin beş yüz yaprağı kesip aloe vera'nın jelini çıkarır.
Bu bir sürü bitki demek. Sadece üç virgül yetmiş sekiz litre aloe vera içeceği yapmak için yaklaşık yirmi aloe yaprağı gerekir. Ancak bazı aloe vera ürünlerinin hiç aloe içermediği bulunmuştur.
Sahte bir aloe ürünü üretmek çok kolaydır. Bu yüzden her çeşit sentetik jel var.
Peki gerçek aloe vera ürünleri nasıl yapılıyor? altı yüz yirmi beş milyon dolarlık bir endüstrideki doğruları nasıl görebiliriz? Öğrenmek için dünyanın en büyük aloe vera çiftliğini ziyaret ettik. Universal Aloe'nin çiftliği burada, Dominik Cumhuriyeti'nde beş bin dönümlük bir alanı kapsamaktadır. Yüzlerce çeşit aloe bitkisi varken bu çiftlik yirmi amino asit içerdiği için Aloe barbadensis Miller'ı seçti.
Mineraller, vitaminler, karbonhidratlar, hormonlar ve diğer biyoaktif maddeler.
Aloe bitkileri toprakta filizlendikten sonra olgunlaşmaları yaklaşık sekiz ay sürer. Yaklaşık yedi yüz elli kişi bu tarlaları hasat etmektedir. Gruplar halinde bölüm bölüm hasat ederek fabrikaya hasatı sevk ederler.
Her zaman içi dolu olan yaprağı söküp ucunu kesip çıkarıyoruz. Sonra altındaki dikenleri çıkarıyoruz. Kalan bitkiye zarar vermemek için olgunlaşmış yaprakları kesiyoruz.
Kesilen yapraklar tekrar büyümeyecek ama bitki yeni yapraklar büyütecek. Sadece bu alanı hasat etmeleri yaklaşık bir hafta sürecek.
Güneş buraya çok sert vuruyor. Bu işin zor yanı da bu ama biz buna alışığız. Çalışmamız gerekiyor.
İşçiler birer birer hasat edilen tüm yaprakları toplar ve bir kamyona atarlar. Bu yapraklar yolun üç virgül iki kilometre ilerisindeki bir işletme tesisine gider.
Burada her gün yüz otuz ton taze yaprak topluyoruz. Bu günlük ihracat için yetmiş beş bin yedi yüz sekiz litre taze içeceğe dönüştürülür. İşlem yaprakların yıkanması ve dezenfekte edilmesiyle başlar.
Yapraklar küçük böcekleri öldürmek için klorlu tuzlu su banyosundan geçer. Sonrasında kesilirler.
Yaprağın hem uç kısmını hem de dibini kesip çıkarırlar. Böylece özümleme alanında jeli çıkarmak daha kolay olur ve sonra onları ikinci kez yıkarız.
Bu jöle kıvamındaki öz, aloe yaprağının içindeki jeldir. Gerçek aloe vera içecekleri veya cilt bakım ürünlerinde kullanılan budur.
Jeli çıkarmak için aloe vera yapraklarını elle kesim yapıyoruz.
Bunu yapmak için gerçekten iyi bir bıçağa ihtiyaçları var.
Ben ona şimşek diyorum. Çünkü onu kullandığımda daha hızlı çalıştığımı hissediyorum. Pratik olarak benim için işi o yapıyor.
Kolaymış gibi görünüyor olabilir ancak bu kesim tekniği hassasiyet gerektirir.
Jeli yapraktan çıkarmak için bıçak tam olarak doğru yere yerleştirilmelidir. Kesim yaprakların hangi boyutlarda olduğuna göre değişir. Yapraklar daha büyük olduğunda daha iyi kesiliyor. Çünkü üretim daha verimli oluyor. Ancak küçük yapraklarla çalıştığımızda onları kesmemiz daha uzun sürüyor ve yoruluyoruz. Çalışmayı bırakmak istiyoruz.
Bir günde üç bin beş yüz yaprak kesmek için hızlı hareket etmeleri gerekiyor.
En hızlı kesen kim? Çok fazla çalışan var. Bazen kimin daha hızlı olduğunu görmek için yarışmalar düzenliyoruz. Özetlemek gerekirse en iyisi biziz.
Birçok aloe şirketi kesim için makineler kullanıyor.
Üretim sürecimiz daha çok el emeğine dayanıyor. Tüm sürecimizin yaklaşık yüzde sekseni elle yapılıyor. Çünkü daha az atık üretiyoruz. Yapraklar çok farklı boyutlarda geliyor.
Yaprağın jeli alındıktan sonra kalan kısmı gübre olarak toprağa geri döndürülüyor. Peki jel konan kovalara ne oluyor? Kovalar tartıldıktan sonra bu büyük masaya dökülüyor. Buradaki çalışanlar daha sonra kesecekleri yaprak parçaları için onları inceliyor. Her şey uygun olduğunda kesilen kısımlar onları saf bir aloe jeli haline getiren parçalayıcıya gidiyor.
Buradan pastörizasyon tüplerine geçerler. İçeceğin içinde olabilecek her türlü kirlilik ve bakteri çıkarılır.
Bu noktada raf ömrünü uzatmak için askorbik asit, C vitamini ekleniyor.
Ürünümüz yüzde doksan dokuz virgül dokuz saf aloe vera jelidir. Diğer yüzde sıfır virgül bir askorbik asittir, yani C vitaminidir.
Jel, dökülmeye karşı korumalı torbalara akar.
Bu iki robotik cihaz metal konteynerin kapağını çıkarır, açar, doldurur ve havayla temas etmeyecek şekilde otomatik olarak kapatır.
Bu paket daha sonra vakumla kapatılır ve daha büyük bir konteynere konur. Yapraktan konteynere kadar olan tüm süreç yaklaşık üç saat sürer. Ancak sevkiyat fabrikadan ayrılmadan önce kalite güvencesi için içeriğinin test edilmesi gerekir.
Günlük yaklaşık yirmi ila yirmi beş numune alıyoruz. Kimyasal fiziksel test, P H, viskozite, renk, doku ve meyve suyunun görünümüyle ilgili her şeyi analiz eder.
Bu tür bir testi yapmam yaklaşık bir saatimi alıyor. Konteynerler yalnızca laboratuvar testlerini geçtikten sonra sevk edilir.
Bu metal konteynerler Hollanda Rotterdam'a gidecek ve orada aloe vera jel Forever Living Products için şişelere doldurulacak. Dünya çapında tüketiciler daha doğal ürünleri benimsedikleri için aloe'ye akın ediyor. Universal Aloe iki bin yirmide talepte yüzde otuz artış gördü. Tüketiciler bu büyüyen pazarda gerçek aloe vera ile yapılan ürünleri nasıl tespit edebilir? Todd bunun gerçekten zor olduğunu söylüyor. Ama birkaç önerisi var.
İlk önce her zaman içerik listesini kontrol etmelisiniz. Aloe görmek istiyorsunuz. İlk onu görmek istiyorsunuz. Etiketteki anlatım biçiminde gerçekten çok dikkatli olmalısınız. Çünkü sadece yaprak diyorsa yaprağın herhangi bir parçası olabilir. Aloe vera almak yerine bitkinin istenmeyen kabuklarını alıyor olabilirsiniz.
yüzde yüz jel gibi hileli ifadelere dikkat ediniz. Bu, yüzde yüz jel olduğu anlamına gelebilir. Ancak bunların tümü aloe özü değildir.
Yani yaprağın hangi kısmının yapıldığını gerçekten bilmeniz gerekiyor. Aloe jel olduğunda tüm yaprağın karıştırılmasıyla elde edilen bir jel mi? Yoksa gerçekten sadece saf aloe jeli mi?